Sen ve senin gibi daha birçok masum çocukları kurtaramayız. Bize yardımcı olman lazım.
Hayır, bilmiyorum, tanımıyorum.
Pekala. Bu tutumunda ısrar edersen senin için yapabileceğimiz fazla bir şey yok.
Üzülerek diğer dosyayı açmak zorunda kalacağız.
Ne dosyası?
Cinayet.
Ünye Sanat Tiyatrosu olarak e, iki bin on beş iki bin on altı sezonunda e, Kayıp Hayatlar adlı oyun sergiliyoruz. Ünye Sanat Tiyatrosu e, bu oyunla e, Türkiye e, turneleri düşünüyor. E, çağımızın son vebası diyelim, e, madde bağımlılığı ile ilgili e, bir oyun Kayıp Hayatlar. E, Coşkun Çetinalp yönetiyor. Yine Ünye Sanat Tiyatrosu oyuncuları e, oynadığı e, bir oyun. Bir saatlik ve bir perdelik bir oyun olacak. E, Mart ayının on beşinden sonra e, sahnelemeyi düşünüyoruz. Şu anda e, Halk Eğitim Merkezi'nde e, çalışmalarımız devam ediyor. Daha sonra Ticaret Lisesi, işte daha sonra Endüstri Meslek Lisesi salonlarında göçebe hayatı olarak e, yaşamaya devam ediyoruz. E, İnşallah ileride e, Ünye'ye bir an önce kültür sitesi yapılır da biz de e, gezinti hayattan kurtulur. E, iyi bir sahnede e, güzel roller, e, güzel oyunlar çıkartırız diye umut ediyorum. Teşekkür ederim.
Cinayet mi? Ben, ben kimseyi öldürmedim. Ben yapmadım ki. Hem yapamam. Öldüremem. Ben yapmadım. Ben yapmadım. Ben yapmadım. Ben yapmadım.